Kim kime hava atıyor ya? Geçin bunları. Tevazu, tevazu. Millete tepeden bakılmaz. Milletle el ele olunur. Şimdi ben diyorum ki bu yolculukta işte atılan adımla, hani Aksaray'ın bir türküsü var ya, dur bakalım bilecek misiniz? Kesik çayır biçilir mi? Hadi gerisini söyleyin bakalım. Bayanlar iyi biliyor da siz bilmiyorsunuz bak. Sular soğuk içilir mi? Bana yardan geç diyorlar, seven yardan geçilir mi? Biz milletimizi seviyoruz. Bayrağımızı seviyoruz. Vatanımızı seviyoruz. Devletimizi seviyoruz. Gerekirse baş veririz. Gerekirse bedel öderiz. Gerekirse darbelere, muhtıralara, terör eylemlerine göğsümüzü siper ederiz.